Arkadaşlar merhaba. Şimdi Karaşimşek Pro makinede kaşık nasıl takılır, nasıl ayarlanır ve nasıl sökülür onu anlatacağız. Ama bunun için öncelikle bir tane üç alyan anahtarınız olması lazım. Şimdi Emre ustamız size defa- detaylıca anlatacak.
Evet arkadaşlar. Duyduğunuz gibi kaşık nasıl sökülür, nasıl sökülür? Şuradaki gördüğünüz yer, şuradan üç aylanla kaşığımızı söktük. Kaşığımızı çıkardık. Yeni bir kaşık takacağız. Yine aynı şekilde kaşığımızı buradan getirip, burada onun deliği vardır. Bakın devam etti, geldi. Ta buraya kadar gelir. Şimdi arkadaşlar şöyle yatırayım, herkes görsün. Şunu da şöyle alalım. Makine kapalı değil mi? Elleri koparmayın. Şimdi şu kaşığın bitim yerini gördünüz değil mi arkadaşlar? Şurası. Bitim yeri. Bunu şurada iki milimlik bir demir parçası var. Oraya dayıyorsunuz. Şu an dayadım ben. Gitmiyor bakın daha fazla. Dayadıktan sonra hafif yukarı doğru kaldırarak iki milim içeri alıp sıkıyorsunuz. Yine sıkma yerinden buradan sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra şimdi buradan ayarımızı yaptık. Şimdi bir de dışarıdan bir ayar yapacağız buna. Açtım makinamı. Startı verdim. Kapattım. Ne oldu?
Bir kapatmayı tam anlamıyla anlat çünkü.
Gösteriyorum. Arkadaşlar kaşık bakın çıkıyor. Kaşık tam çıkarken elektriği kesiyorum. Yani çıktığında. Çıktı, kestim. Bunun gibi. Çıktı, kestim. Bu vida buraya gelecek. Bu vidayı göreceksiniz burada. Buraya geldiyse bir iki kaşık çıkmıştır. Bakın şu an yamuk duruyor mesela. Şimdi bizim bıçağımız. Şuradan örnek bir tane bıçak alayım abla. Heh. Makinenin çalışma şekli şöyledir. Bıçak buradan böyle gelir, kaşığa değer. Ama bu kaşığımız bizim şu an dişleri yamuk, paralel değil. Şu an buradan tutuyorsunuz. İleri geri yaptırmadan. İleri geri yaptırırsanız az önce iki milimlik yaptığımız ayar kaçar. O yüzden buradan sıkıca tutup buradan gevşetiyorsunuz. O tırnaklar göstereceğim şimdi. Paralel şekilde aşağı bakacak. Yani bıçağa. Bıçak böyle geldiği için bıçağa bakacak. Şimdi bakın dümdüz duruyor. Paralel bir şekilde. Tırnaklar aşağıda. Kaşık böyle takılır. Buradan taktıktan sonra emin olmak için buradan geliyorsunuz. Şuraya göster abla. O kaşığın bitim yeri tam şu demirin sıfırında. Şöyle yakınlaştır daha iyice istersen. Heh. Gördünüz mü bakın. Kaşığın bitim yeri tam şu demirin sıfırında. iki milim içeri aldığın zaman tam oraya sıfır geliyor. Kaşığın orijinal takım şekli budur arkadaşlar. Ne çok içeride ne çok geride olacak. Standardı budur.